Alabilirsiniz, kayısı alabilirsiniz. Salata, kayısı. İlçemizin doğal zenginlikleri bunlar. İkram da alabilirsiniz, ikramdır bunlar. Para yok abi, burada bolluk var, bolluk. İlçemizde bolluk, bereketlik var. Burada bedava her şey. Barakata gel kardeş. Barakata. Salata.
Bana bizi böyle bir çek, bize çek yani. Ben, ben sevdiğim müdürlerim de bunlara da çek.
Burası sevmediğim muhtarlar.
Yok, muhtarı da seviyorum. Muhtarı da seviyorum.
Allah
Muhtar bize, muhtar bize posta koyuyor ama biz seviyoruz.
Kalbimi evsiz çiğnedi. Mustafa. Hadi. Bay bay yap, bay bay yap. Bay bay yap, bay bay yap. Aferin. Tamam. Hadi gidelim.
Dedim Caner sana yardımcı olar.
Abiyle beraber e, projeyi anlatalım isterseniz.
Tabii ki.
Türkiye'nin Saklı Yüzü fotoğraf sergileri Iğdır on sekizinci sergimiz. E, yaklaşık beş milyon kişiye Iğdır'ımızı ulaştırdık. Ulusal büyük gazeteler, televizyonlar, haber ajansları, önemli kültür merkezleri, ulusal ve uluslararası festivallerde Iğdır'ımızı anlatma olanağı bulduk. Eski başkanımız, abimiz Orhan Ağakaya ile beraber dağcılık tırmanışlarımız çok oldu. Iğdır bölgesini hem dağcılık, flora, fauna anlamında ciddi tırmanışlarla temsil ettik, hem sanatla temsil ettik. Ee, ulusal ve uluslararası düzeyde.
Temsiliyeti yaptık. Şimdi de Karakoyunlu'dayız. Başkan Bey'i bu başarılı çalışmasından dolayı tebrik ederiz. Onun devamını dileriz. Ee, umarım gelen insanlar da gönüllerince eğlenmiş olurlar. Orhan abi var mı söyleyeceğiniz?
Valla ben de çok mutlu oldum. İlk defa yapılmasına rağmen Karakoyun'a bir değişik bir hava esti. Burayı güzelleştirdi. Ee, başka illerimizde, ilçelerimizde, bilhassa Iğdır'ımızda bunun yapılması lazım aslında. Maalesef e, idareciler bu konuda sınıfta kaldı. Teşekkür ederim.
Şey, başkanı da çağıralım da Başkan Bey'i, e, o da ondan da birkaç konuşalım.
Peki, kolay gelsin. Tabii ki, tabii ki.
Evet, başkanımızı e, tebrik ederiz. Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Iğdır adına e, çok hoşuma gitti. Başarılarının devamını dilerim. Başkanın da bir duygularını alalım böyle güzel bir günde,
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
festivalde.
Ee, böyle bu güzel günde böyle güzel insanlarla birlikte olmak inan beni çok mutlu ediyor. Özellikle Orhan abi bizim değerimiz, Iğdır'ın değeri. Çok sevip saydığımız bir şahsiyet. Iğdır'a bin dokuz yüz seksen dokuz, seksen dokuz, seksen dört seksen dokuz yılları arasında çok başarılı bir şekilde belediye başkanlığı yaptı. Iğdır'ın sorunlarına birebir hepsine parmak bastı. Ve bunların da üstesinden geldi. Ben Orhan abi ben hep, hep on yıllık belediye başkanlığında kendime örnek aldım. Ee, gerçekten ileriki zamanlarda siyasi yaşantısında da başarılar ben diliyorum. Tekrar milletvekili, belediye başkanı, daha iyi görevlerde biz Orhan abi görmek istiyoruz. Benim duygularım bu. Belki de bunu bana Allah söyletir.
<laughs> İnşallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
Güzel duygularınla beni de mutlu ettin. Evet. Başarı e, insanın kendi içinden gelir. Bu e, sağdan soldan gelmez. Duygular nedir? Başarının ta kendisidir. Onun için başkanım bu konuda başarı kazanmıştır. Tebrik ediyorum. Görünen bu, bu şehrin belediye başkanıdır. Bu Ziyadali Deliktaş'ı tebrik ediyorum kendisini. Gelecekte daha güzel şeyler de yapacağına inanıyorum yani.
İnşallah.
Hocam, hoca,
Bu şehri il, ilçe yaptı. Gerçek bir ilçe oldu yani.
hocamı da ben tebrik ediyorum. Gerçekten Iğdır'ı e, bir gönül eri olarak, bedava gönül eri olarak, ücretsiz yaptığı işlerin hepsi sadece gönül işi. Iğdır'ı müthiş bir şekilde tanıttı hocamız, Bilgehan hocamız.
Çok teşekkür ederim.
İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da, e, Ağrı Ta-, ta-, hatta Ağrı Ta-, Dağı'nın beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğinde Iğdır'ımızı tanıttı. Hocama da e, bu kültür yönünden yapmış olduğu gönül erliğine teşekkür ediyorum ben.
Biz çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Var olun. Bizi sevindirdiniz. Oldukça güzel bir festival.
Sağ olun.
Devamını bekleriz ama başkanım.
İnşallah nasip.
Devamını bekleriz.
İnşallah bu beş yüzüncü yıl olur inşallah. Bu birinci inşallah beş yüz yıl, bin yıl böyle devam eder.
Evet.
Gelenek haline gelir inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Var olun.
Borcunuz gibi.
Mustafa devam etti yuvarı.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해.
Kemerleri küçüğün oraya. Önüne bak.
Ses. Sevgili Karakoyunlu halkı, Kayısı Festivali'nin açılışı için sizleri sahnenin önüne almak istiyoruz. Sevgili Karakoyunlu halkı, festivalin açılışı için sizleri sahne önünde bekliyoruz.
yetmiş altı A S sıfır sıfır dokuz.
S, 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 S. Sadece mid ve tiz istiyorum. S, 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 S. Biraz da mid alabilirim abi. S, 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 S. Evet, bozuyor. S, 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 A, S'de, S, A, S bir.
Sevgili konuklar, sahnenin önünü boşaltabilir miyiz lütfen? Programımızın açılışını yapacağız. Sahne önünü lütfen boşaltalım.
S.
Halkı, Kayısı Festivali'ne hoş geldiniz efendim. İlçenizde bir ilk. Umarız, umarız seneler sonra artık çokça kayısı festivalleri kutlamış bir ilçemizle karşı karşıya geliriz. Biz Kars'tan geldik. Kars'tan hepinize selamlar getirdik. Hoş sefa geldiniz efendim. Sayın Valim, kıymetli protokol üyeleri, değerli misafirlerimiz, Karakoyunlu Belediyesi ve Karakoyunlu Kaymakamlığı İşbirliği'nde ilki düzenlenen Karakoyunlu birinci Kayısı Festivali'nde hepimiz en güzel vakti geçirmek üzere bulunuyoruz. Açılış törenimizde ilk olarak sizleri aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna, mütakiben İstiklal Marşımıza davet ediyorum.
Sevgili Karakoyunlu halkı, festivalimizin açılış konuşmasını yapmak üzere ve festivalle ilgili bilgi vermek üzere Karakoyunlu Belediye Başkanımız Sayın Ziyat Ali Deliktaş'ı sahneye davet ediyorum alkışlarınıza. Bu arada umarım coşkulu bir kalabalık olursunuz.
Sayın Vali Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Alay Komutanım, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın İl Başkanlarım, siyasi partimizin il başkanlarım, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Hollanda'dan bizleri kırmayarak bizleri şereflendiren Hollanda Azerbaycan Kültür Dernek Başkanımız İlhan Bey, basın mensupları ve Karakoyunlu'nun yetiştirdiği değerlerden Karakoyunlu'nun ilçe olmasında çok büyük emekleri olan iyi insan, büyük insan, sevgili insan Nuri Alagöz ve hanımefendi, sizleri bu güzel organizasyonda görmekten duyduğumuz memnuniyeti özellikle ifade ediyorum. Hepinize hoş geldin der, saygılar sunarım.
Değerli Karakoyunlu hemşehrilerim, bugün burada ilkini hayata geçirdiğimiz Kayısı Festivali için toplanmış bulunuyoruz. Şalak olarak tabir edilen kayısı türü, Türkiye'de en lezzetli olarak üretilen sofralık kayısı cinsidir. Iğdır'ın kayısısı gerek hoş görünümü, gerekse aroması ve gerekse, gerekse lezzetiyle ender bir meyve türüdür. Ve bu meyve en iyi, en kaliteli olarak ilimizde, ilçemizde üretilmektedir. Ancak Iğdır'ın bu nefis kayısısı hak ettiği bir biçimde tanınmamaktadır. Bunun çok çeşitli nedenleri vardır. Gerekli tanıtım yapılmamaktadır. Türkiye'nin en doğusunda olmamız nedeniyle pazarlama, ulaşım sıkıntıları çekilmektedir. Üreticimiz ağaçları ilaçlama, meyve seyretme, toplama, ambalajlama ve pazarlama konularında hala arzu edilen çağdaş meyvecilik seviyesine ulaşmamıştır. Altyapı eksiklerimiz vardır. Örneğin ambalajlama kartonları yoktur. Bu güzelim meyveler daha çağlı iken dalında Konya, Kayseri ve benzeri illerden gelen tüccarlar tarafından satın alınmakta ve bu durumda adeta üreticilerimizin işine gelmektedir. Oysa modern yollarla ambalajlama yapılsa, soğuk hava deposunda saklansa, ihracatı yapılsa çok daha fazla kar elde edilir ve üreticimizin yüzü gülür. İlçemizde yüz yirmi yüz elli ton arası kayısı üretilmektedir. Bu ilçemizin potansiyelinin dörtte bir bile değildir. Bu konularda il ve ilçe tarım müdürlüklerimiz, kaymakamlığımız ve tabii ki belediye olarak biz her zaman çiftçimizin, üreticimizin yanındayız. Ve onlara elimizden geldiği kadar destek veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Bu noktada üniversitemizin, ziraat fakültemizin de yapacakları çalışmalar ve rehberliklerle halkımıza katkıda bulunmalarını hasreten, hasreten istirham ediyorum. Karakoyunlu Belediyesi imar, altyapı ve diğer çalışmalarda kaydedilen gözle görülür gelişmeleri sosyal ve kültürel alanda da görüldüğü aşikardır. Her zaman birlikten kuvvet doğar ifadesi çok yerinde bir sözdür. Bu sözün birincisini düzenlediğimiz, birincisini düzenlediğimiz festival bir örnektir. İlçemiz Kaymakamı Sayın Elif Canan Ersöz hanımefendi ile fikir birliği yaparak böyle güzel bir ilki gerçekleştirdik. Huzurlarınızda Sayın Kaymakamıma, çalışma arkadaşlarına, belediye personeline ve bu güzel festivale sponsorluk yapan Başta Kültür Bakanlığı, İl Valiliği, Kaymak Karakoyunlu Kaymakamlığı, Karakoyunlu Belediyesi ve özel kurum ve özel firmalara teşekkürlerimizi biz borç biliriz. Festi- festivalimize gerek yurt dışından, gerek yurt içinden ve Iğdır ve köylerimizden festivalimize katılan bu gönül erlerine teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Belediye Başkanımız gerçekten çok kıymetli sözler söyledi. Umarız çiftçinin, üreticinin